Merhabalar, Eylem İle Nefis Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber Ramazan pidesi hazırlayacağız. Oldukça lezzetli ve pratik bir tarif. Özellikle evde ekmek yapmak isteyenler için muhakkak denenmesi gereken ve iyi ki yaptım diyebileceğiniz bir tarif oluşturacağız. Buyurun, siz de hazırsanız öncelikle hemen malzemelere geçelim. Bunun için 2,5 su bardağı süt kullanacağım. Siz ne kadar pide yapmak istiyorsanız süt miktarını ona göre ayarlayın. Kesinlikle su kullanmayacağım. Bundan 2,5 litre, 2,5 su bardağı sütten 3 tane pide çıkıyor. Miktarı azaltabilirsiniz. Bir paket maya kullanacağız. Üzeri için susam, hamuru toparlamak için yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz kullanacağız. Tuzu tadarak, orantısına bakarak arttırabilirsiniz. Mayamız lütfen instant maya olsun. Yaş maya da olabilir. Nasıl isterseniz. Buyurun hemen yapımına geçelim. Öncelikle ne yapıyoruz? Sütümüz ılık olacak. Soğuk olmayacak kesinlikle. Çünkü sütle mayanın orada homojenize olup mayanın kabarmasını, yani aktif hale gelmesini sağlayacak. Evet, mayamı sütümün içerisine ilave ettim. Şu şekilde karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra bırakacağım kendi haline. Mayanın orada iyice aktif hale gelmesini sağlayacağım. Aktif hale nasıl gelir maya? Onu da göstereceğim. Tamamen eridiğinden emin olduktan sonra bıraktığımız an üzerinde kabarcıklar oluşacaktır. O zaman mayamız aktif hale gelmiş demektir. Evet, bu kadar karıştırdım. Benim için yeterli. Şimdi bekleyeceğiz. Tamamen aktif hale gelsin. 5 dakika sonra tekrar beraberiz. Evet, mayamız artık aktif hale geldi. Şimdi ne yapıyorum? Kaşık yardımıyla un koyacağım içerisine. Önce elimi bulaştırmak istemiyorum. Yavaş yavaş. Bu esnada ne yapalım? Bir yemek kaşığı şeker ve tuzu da ilave edelim. Hepsi beraber iyice karışsın. Ben bir taraftan un koymaya devam ediyorum. Yeterince un miktarını söylemedim. Ne kadar alacaksa artık. Yağ ile toparlayacağız. Çok katı bir hamur olmayacak. Çok cıvık da olmayacak. Ortasını bulup dengeleyeceğiz. Evet, iyice karıştırıyorum.
Evet, bu esnada ne yapıyorum? Şu şekilde kaşıktan fazla hamuru alalım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Özellikle her gün taze taze yapıyorum. Oldukça da lezzetli bir Ramazan pidesi çıkıyor ortaya. İstediğiniz her gün yapabileceğiniz bir tarif. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bu unu iyice yedireceğim. Yedirerek yoğurursanız daha güzel olur. Hem de hiç içerisinde topaklanma olmaz. Evet, bakın bu hemen hemen yeterli gelecek gibi. Fazla un kullanmayın. Çok sert bir hamur olmasın lütfen. Birazcık daha un kullanacağım. Evet. Bunu tamamen şu şekilde hamuru sıyırarak yapın ki elinizden ayrılsın. Un da kullanabilirsiniz. Şimdi bunu bu şekilde iyice yoğuracağız. Bu unu tamamen alacaktır. Unun rengi ıslak oluncaya kadar lütfen karıştırın. Beyazlık kalmasın. Yağ demiştik. Sıvı yağla hamuru toparlayacağız. Tamamen elimize yapışmayacak. Bakın sıvı yağı ilave ediyorum. Yarım çay bardağı. Evet, elimizden ayrıldığını göreceksiniz hamurun. Evet, şu şekilde lütfen yedireceğiz. Hiç yağ kalmayacak. Yağı tamamen emmesi gerekiyor. Evet, şu şekilde çevirerek, ovuşturarak. Biraz da bunun için güç gerekiyor. Şu an bütün gücümü sarf ediyorum. Evet, bakın hamur kendini toparladı. Ben yoğurmaya devam edeceğim. Bu şekilde bir 5 dakika iyice yoğuracağım. Çünkü kabarması daha güzel olacak. Evet, çevirerek yoğurun. Karıştırma kabımızda dibinde hiçbir şey kalmasın. Bakın hamur toparlandı tamamen.
Elime yapışanları da şu şekilde ayıklıyorum. Puf puf şiştiğini görüyorsunuz. Bu malzemenin oda sıcaklığında olmasından kaynaklanıyor. Soğuk malzeme sakın kullanmayın. Çünkü istediğiniz sonucu elde edemezsiniz. Evet. Ne yaptım şimdi bakın. Şu şekilde hamuru topladım. Bunu havaya kaldırdım. Şu şekilde. Şimdi üzerine herhangi bir kapak, streç, bez bir şey örtün ve ılık yerde 1 saat mayalansın. 1 saat iyice mayalandıktan sonra bu şekilde kabaracak, göstereceğim ben size. Diğer aşamada beraber olacağız. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz iyice mayalandı. Bakın puf puf olmuş. Evet, bunu alacağım şimdi. Herhangi bir şeyin üzerinde, tezgahın üzerine unluyoruz. Şu şekilde un serpelim. Şimdi hamurumuzu tamamen kabından alacağız. Evet. Şunu şuraya koyalım. Evet, bunu ne yapacağız? 3 eşit parçaya böleceğiz. Orantılı olsun. Evet, şu şekilde göz kararınca 3'e bölelim. Hiç önemli değil aslında büyüklüğü, küçüklüğü. Evet, şu şekilde tezgahımızın üzerinde bir tanesi kalsın. Sırayla hepsini açacağız. Şu şekilde ovuçlayalım. Yuvarlak haline getirdik mi? Biraz daha un alacağım. Şuraya un serpeceğim. Bunu da tersini çeviriyoruz. Merdaneyi aldım elime. Şu şekilde hafif hafif bastırarak, evet, pide görüntüsü vereceğim. Yuvarlak yapmayacağım. Biraz uzun tutuyorum. Evet, şu şekilde açıyorum. Malzemeleri sayarken yumurtayı unuttuk tabii ki. Bu olabiliyor. Bunu açıklamalar bölümünden muhakkak detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz malzeme listelerimize. Evet, bu yeterli bizim için. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bunu yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsiye şu şekilde alayım. Malzemeleri iteyim. Yağlı kağıdı serdik tepsiye. Hemen onun bir tarafına, ikisini yan yana koyacağım çünkü sığacaktır. Pidemin birini koydum. Şimdi diğer hamurumu aynı kıvama getireceğim.
Biraz da un serpeyim yapışmasın. 3 tane pide çıkacak bundan. Aynı şekilde diğeri gibi bunu da aynı ebatlara getireceğim. Evet. Nasıl genişletmek istiyorsanız o şekilde yapın. Yani şekli siz verin. Ben bu şekilde yapmak istiyorum. Bu şekilde pideyi hazır hale getireceğim. Biraz da burada açalım elimizde. Evet. Bu benim için yeterli. Şimdi diğerini de aynı ölçüde yapacağım. Yalnız bu şekilde getirdik mi hamuru lütfen bir 15 dakika daha dinlendirelim. 15 dakika dinlenmesi gerekiyor. Tekrar beraberiz. Evet, 15 dakika daha beklettik. Ne yapıyoruz? Yumurtayı sürüyoruz. 2 tane yumurta kırmızısı demiştik. Bütün her yerine gelecek şekilde yumurta kırmızısını sürüyorum. Belirttiğim gibi nasıl şekil vermek istiyorsanız o şekilde şekil verebilirsiniz. İsterseniz yuvarlakta yapabilirsiniz. Evet, her yerine sürüyoruz ki üzeri kıpkırmızı olsun. Şimdi yumurtayı sürdükten sonra ne yapıyoruz? İki elimizi kullanacağız. İki elimizin yardımıyla şu şekilde derinlikten, evet, pidenin üzerindeki şekil gibi biraz daha bastırıyoruz derinlemesine. Evet, şu şekilde de. Evet, tamamen pide görüntüsü veriyoruz. Diğerini de aynı şekilde yapıyorum. İki elimizi kullanarak. Zaten yumurta olduğu için kaygan oluyor. Hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Evet. Bunu bu şekilde hazırladık iki tane pidemizi. Şimdi üzerine susam dökelim. Evet, şimdi üzerine bolca susam döküyorum. Çörek otu da kullanabilirsiniz. Ben katmayacağım. Susamsız da yapabilirsiniz. Susam alerjisi olanlar olabilir. Mide rahatsızlığı olanlar olabilir. Kullanmayabilirsiniz. Sadece yumurtalı da yapabilirsiniz. Evet, bu benim için yeterli. Şimdi ne yapıyorum? Fırınımı açtım. 180 dereceye getirdim. Pidemiz orada üzeri kızarıncaya kadar pişsin.
Evet, pidelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi puf puf harika kokuyor. Daha sıcaklar. Elim bile yaktı. Şu şekilde kenarından koparayım göstermek için size. İşte bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen denemeyi unutmayın. Beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bambaşka tariflerde tekrar beraber olacağız. İstek ve önerilerinizi lütfen yorum kısmına belirtin. Sizleri seviyorum. Açıklamalar bölümünden net malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.